Ölmeyeceğiz. Hiç kimse bizi öldüremeyecek. Çok yaşayacağız. On yıl, yüz yıl, bin yıl, hatta on bin yıl yaşayacağız.
Neredesiniz be?
Cesi, intikamımız yerde kalacak mı? Hepiniz şahidimiz olun, hepiniz! Kan! Kan! Kan!
Biz çok adamın kafasını kopardık Leoni.
Kellelerinize otuz bin verdiler.
Seni kazıklamışlar.
Çünkü biz o kadar ucuz değiliz.
Kalleşler, korkaklar! Bir elime geçirirsem işkembelerinizi köpeklere yedireceğim!
Yaşayacağız. Yaşayacağız Cesi. Büyük güneş, ölülerimiz üstüne doğamayacaksın.
Cesi teslim olmayacak!